Merhaba arkadaşlar. Ben Utku, bugün sizlerle Minecraft, Minecraft diyorum. Sizden gelen hediyelerin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yiğit K sıfır sıfır dört yaptı. Hatta pardon, Yiğit yaptı. Yiğit de kendi videosunda söylemişti. Yiğit K, Yiğit K sıfır sıfır dört yapmıştı. Bana da Yiğit Aga yaptı işte. İşte Yiğit Aga'nın yaptığı elmas kılıç, diamond kılıç, yani güzel bir çizim. Ondan sonra ok. Güzel olmuş. Ee, kazma fazla, yani kazmanın boyutu, ee, kazma güzel ama şey şu şurasındaki yer kötü olmuş. Burası yoksa güzel. Ee, bir de şu X X Procular yazısı güzel. Şurada bir hata yapmışsın. Şurada da bir hata yapmışsın. <coughs> Arkadaşlar sizden gelen hediyelerin ikinci bölümü de buydu. Ee, daha çok istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize desteklemiş olursunuz ve bay bay.